Yusuf abi, şu anda Sarıveliler ilçe teşkilatımızdayım. Sağımda ilçe başkanımız Hasan Akgül, solumda belediye başkanımız Mehmet Ali Yılmaz ve kademeden arkadaşlarım var. İlçe yönetiminden arkadaşlarım var. Sesini diyafona veriyorum Yusuf abi. Verdim.
Ee, Sayın Vekilim, çok kıymetli ilçe başkanımız, belediye başkanımız, ilçe teşkilatımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Aleykümselam.
Şimdi kıymetli vekilimle uzun süredir e, yaptığımız Osman Vekilimle çalışmaların sonucunda Allah nasip ederse önümüzdeki sene Sarıvelilerimize doğalgazı taşıma usulüyle e, verme hususunda programa aldırdık birlikte.
Allah razı olsun.
İnşallah e, boru hattını beklemeksizin taşıma usulüyle e, Sarıvelimizi doğalgazla buluşturacağız. Tabii bunda en büyük katkı Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleri, Enerji Bakanlığımızın onuru ve Osman Vekilimizin de gayretleriyle oldu. Ben huzurlarınızda kendisine e, Sarıveliler adına teşekkür etmek istiyorum kıymetli vekilim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Biz de teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Yusuf, Yusuf Vekilim, çok teşekkür ederim.
E, şimdiden tüm ilçemize doğalgazımız gelecek seneki programa alındı. Müjdesini verebiliriz. E, Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Amin.
Yusuf abi, Yusuf abi çok teşekkür ediyorum. Beni onur ettin, arkadaşlarımızı mutlu ettin. Gerçekten buralar dağ başı, bu insanlarla vatan olarak kalmaya devam ediyor. Onun için bu insanlara ne yapsak azdır.
Evet.
Ne kadar hizmet getirsek azdır. İnan ben bu düşünceyle. Değilse burada altı yedi bin nüfus var, bir şekilde ısınıyorlar. Yıllarca ısınmışlar ama öyle değil. İnsanlar rahat etmek istiyor. Rahatça evlerine, sıcak evlerine, sıcak sularına kavuşmak istiyor. Çolukları, çocukları e, kışın herhangi bir zamanda geldiği zaman annelerini, babalarını rahat e, ziyaret etsin. Çünkü adam e, babasının soğuk evine küçük yavrularını getirmek istemiyor. Anlıyor musun? İnan bütün maksadımız burası vatan olarak kalmaya devam etsin.
Kıymetli vekilim,
Bu güzel insanlarla.
kıymetli vekilim, e, Sarıvelilerimizin kıymetli e, hemşehrilerimiz, annelerimiz, bacılarımız bak bu doğalgazın e, şeyini, e, lüksünü, rahatını, e, yaşadı, yaşamaları vallahi hepimizi çok mutlu ediyor. Bence Sarıveliler sizin gibi bir hemşerisi, sizin gibi bir vekil olduğu için çok şanslı. Ben gayretlerinizi biliyorum. Dediğim gibi teşekkür ediyorum herkese.
Evet.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Yusuf abi çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Yolun bahtın açık olsun. İşlerin rast gitsin. bir Ekim'de görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah'a emanet. Allah razı olsun. Hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Sağ olasın. Sağ olasın. Kim bu?